Merhaba arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın, çok hastayım. Bugün bu etkinlik defterim vardı. Bunu böyle şey süslemiştim bir tane videomda. Böyle bunları tek tek kesmek için o kadar uğraştım ki. Böyle burası böyle şeffaf yaptım. Ay böyle burası görünüyor böyle. Burada gülücük var. Burada hello yazısı var el yazısıyla. Buna çok uğraştım. Böyle. Aslında el yazısı yazmayı biliyorum yani. Mesela göstereyim. Mesela şuraya Melisa yazayım. Böyle yazmayı biliyorum. Yani çok da zorlanmadım aslında bunu yazarken. Burada da böyle bir yaprak falan var böyle. Şimdi bunun burasına bir tane Hello Kitty çizeceğim. Çizelim o zaman, başlayalım. Ay bir dakika, çok küçük oldu. Böyle oldu. Çok da güzel olmadı ama böyle oldu. Son hali bu şekilde. Böyle. Bu da içindeki etkinliklerimizi göstereyim kısaca. Böyle Kuromi odamız. Burası Hello Kitty odamız. Şöyle karakterimiz. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle. Bu da Cinnamoroll karakterimiz. Bu da böyle. Bunu şu şeyini çok seviyorum. Bir de şunu çok seviyorum. Bu da en güzeli arkadaşlar. Şurada bir sürü kıyafetleri var. Burada kıyafetleri, burada tokaları, çantaları, burada da alt kıyafetleri. Alt kıyafetleri çok az. Ve ayakkabıları bir sürü. Burada telefonu, ahtapot şeyi, oyuncağı da böyle kızımız. Başka etkinliğimiz yok. Hep Toca Life evi yaptım. Ben bu sefer Toca Life evi yapmayacağız. Bu arada bunu yaparken şu kısma bant yapıştırıyorsunuz ilk önce. Sonra buraya resmi koyuyorsunuz. Tekrar bantlıyorsunuz. Ben bunu böyle çevirdim. Burayı bantlarken buraya şu kağıda geldi, bant yapıştı. Onu çıkartmaya çalışırken burası söküldü, böyle yırtıldı. Çok da sorun değil yani, etkinliklerime bir şey olmasın. Öyle.